Canlı bomba Şirinevler'de 6. sokakta bu apartmanın ikinci katında oturuyordu. Kimliği ve adresi tespit edildikten sonra dün polisler apartmana baskın düzenledi. Apartmanın kapısı kırıldı ve ikinci kattaki daire didik didik arandı. Canlı bomba 3 hafta önce işte kapısında olduğumuz bu daireye taşındı. Tek başına burada yaşıyordu ve yan komşusunun da söylediğine göre girip çıkışlarda apartmanda şimdiye kadar onu gören, tanıyan, konuştuğu kimse yoktu. Hoş geldin müşteri olarak.
Evet abi, yemek verdik yani sonuçta.
Nasıl biriydi? Konuştunuz mu?
Konuştum. Yabancı mı bilmiyorum. Tam olarak bilmiyorum.
Ne kadar zamandır burada oturuyordu?
Bir cumartesi günü gördük. Cumartesi pazar. 3 haftadır oturuyormuş orada. Ama 3 haftadır oturuyor.
3 hafta önce geldi.
Çift kapılı olması dikkatimi çekti. Kapı açılıyor, içeriden bir kapı daha açılıyor. Arasındaki mesafe şu kadar falan yani. Yani bir konuşmadım.
Hiç konuştunuz mu kendisi?
İçeri şöyle bir baktım, kapı dikkatimi çekti. Harabe gibi, harabe gibiydi ev. Ya o dikkatimi çekti. İçeri bakınca onlar da bana şöyle ters ters bakmaya başladı. Ben de yani bir kişiyi girerken gördüm.
Kaç kişi vardı içeride?
İkinci kişi içeriden şöyle eğilip bakıyordu. Yerler zaten harabe içindeydi. Ev eşyalı değildi. Yani affedersin.
Yeni mi taşınmışlardı?
Ben onu bilmiyorum. Ben zaten bir aylım. Onların da 3 hafta olduğunu söylüyorlar. Tekrar aşağı indim ben. Yumurta almam gerekiyor. Yumurtayı da aldım. Tekrar yukarı çıkıyorum. Yine bir kişi daha giriyordu eve. Yani sizin söylediğinize göre 3 kişi var herhalde. Ben 2 kişi gördüm ama ikinci, üçüncü gördüğüm adam da aynıydı. Neyse aradan
Bugün gazetelerde fotoğrafını görünce tanıdın mı?
ben bugün açıkçası televizyonda izlemedim, gazete okumadım. Bugün Taksim'de patlamış deyince ben burada muhabirleri sizi görünce o zaman fark ettim. Ben öldüğünü bile bilmiyordum açıkçası. Yani intihar saldırısı yapmış galiba.
Nasıl bir görüntüsü var?
Yani affedersiniz gerçekten, affedersiniz de demem yanlış aslında. Terörist gibi bir görüntüsü vardı. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Aslında kapı değil de ben kapıyı da o adamı görünce ters ters bakmaya başladım. O da bana öyle bakınca yukarıya çıktım. Zaten aradan 2 hafta geçtikten sonra saat gece 3 sularında
Polis geldi.
çatılarda bir cızırtı falan duymaya başladık. Nasıl söyleyeyim ben size? Polis aramayı denedik, tinerci zannettik. Sonra dedik ya bu saatte tinerci çıkamaz oraya. Ev sahibi olabilir dedik. Ev sahibi de değildi. Sonra yukarıdan aşağıya, yani aşağıdan yukarıya bağırdık kim var orada diye. Polisler elinde silahla aşağıya doğru indi. Operasyon olduğunu fark ettik. Ne olduğunu bile ertesi gün öğrendik zaten.